Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Uzun zamandır Egea'mıza video çekmiyorduk. Bugün Egea almak için on tane nedenden bahsedeceğim. Doğaçlama bir video olacak. Egea alacaklar, almayı düşünen insanlara birkaç fikir olmuş olur. En azından tercihlerini doğru ve düzgün yapmış olurlar. Biliyorsunuz araç kuzenimin alım videosu zaten YouTube kanalımızda var. İzlemediyseniz alt kısma, açıklama kısmına bırakıyorum. Aracın alım videosunu izleyebilir, bakabilirsiniz. Şimdi bizim bugünkü konumuz neden Egea alınır? Bunlardan bahsedeceğim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şöyle aracım yan tarafımızda, karşımızda duruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biliyorsunuz Egea makyajlandı. Ama bu makyajsız kasa için konuşmak değil de genel olarak Egea hakkında konuşacağız. Bu araçlar piyasada çok tutulan bir araç. Hem alım olsun hem satım. Oo, burada da sinekler var. Hem alım olsun hem satım olsun. Peynir ekmek, bir Renault gibi düşünebilirsiniz. Bir Fiat gibi düşünebilirsiniz. Bir Toyota Corolla gibi düşünebilirsiniz. Hani üretimleri yerli olduğu için hem Renault hem Tofaş. Bunların alım satım çok rahatlıkla oluyor. En azından kullanıp sıkıntı çıkarmadan uzun kilometrelerce binebiliyorsunuz bakımlarını yaptırdığınız sürece. Onun için bence tercih edilme sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir. Hem sıkıntı çıkarmaması, hem anında satılıp anında alınması, hem de uzun kilometrelerce, uzun yıllarca sizi sıkıntısız ve problemsiz bir şekilde götürmesi. Bu gerçekten hani insanların son zamanlarda oto tamircilerinden, ekspertizlerden, üçkağıtçılardan, galericilerden, tabii tırnak içinde hani bunları dolandırıcılardan bahsediyorum. Bıktıkları için kilometresi düşük almayı tercih ediyorlar. Hatasız, boyasız araba almayı tercih ediyorlar. E çünkü neden? Şimdi adam burada boya var diyor. Araba buradan girmiş mesela. Anladınız mı? Hani burada lokal boya var diyor ama burada bir şey yok. Buradan girmiş mesela. İnsanlar ne yapıyor? Artık korkmaya başladı. Kimseye güvenmemeye başladı. E bu sefer ne yapıyor adam? Diyor ki ya diyor kardeşim ben bunlara güvenmiyorum. Ben diyor gideyim diyor sıfır Egea alayım diyor. Tabii sıra bulabilirse. Tabii şu an sıfır için konuşuyorum. E gidiyor sıfır Egea alıyor. Sıfır Egea bulamazsa giriyor sahibinden nokta com'a, sıfır fiyatından daha pahalı olmasına rağmen gidiyor beş bin kilometrede Egea Cross alıyor. yirmi bin kilometrede, elli bin kilometrede, yetmiş bin kilometrede bir üç dizelini tercih ediyor. bir altı dizelini, bir dört Fire'ını tercih ediyor. Demek istediğimi anladınız mı? Ne yapıyor? Bundan dolayı tercih ediyor bu arabayı. Kimseye güvenmediğinden dolayı. Tabii fabrikalarda da sıkıntılar çıkıyor, boyalar çıkıyor. Orası ayrı bir konu, ayrı bir konu tercih et, konuşmamız gerekiyor, tartışmamız gerekiyor ama biz bugün bir genelleme yaptığımız zaman durum bundan ibaret. Aracın hem fiyatına göre vermiş olduğu artılar da çok. Geniş olması, bagajının büyük olması, özelliklerinin fazla olması da bence tercih edilme nedenlerinden bir tanesi. Rahat ve ferah olması, konforlu olması. Yani şu an ülkemizde yüzde altmışlık bir kısım diyebilirim. Tabii bu çok bir afaki rakam oldu ama hatchback seven, ticari seven ayrı bir kısım. Onları ayrı bir konuda ele alıyorum. Ama büyük bagaj, büyük diz mesafesi, büyük bu tarzları tercih ediyoruz. Yani bu arabayı tercih edecek insanlar da zaten bu arabayı bundan dolayı alır. Şimdi genişlik demişken şöyle söyleyeyim. Ben biraz ön koltuğumu bir ayarlayayım. Genişlik demerken beraberce görmüş olalım. Yani bu arabanın içi ferah. Yeni kasaları için de aynı şey geçerli. Eski kasaları için de aynı şey geçerli. Şimdi benim kuzenim oturuyor bu arabaya. bir seksen bir doksan boyunda ve şu an tam benle, benle, ben şu ayağım değiyor. Görüyorsunuz, ayağım değiyor. Aracın içi ferah. Arka diz mesafesine bakalım. Zaten aracın içine geçeriz beraberce. Şöyle Gördüğünüz gibi tamam, bak şu an koltuğun fazla geride olduğunu düşünürsek en azından ben burada bu şekil yolculuk yapabiliyorum. Görüyorsunuz biraz fazla geride. Yani oradan şuradaki mesafeden de görebilirsiniz. Bir tık daha öne alındığı zaman daha rahat yolculuk edebilirsiniz. Ama aracın içi dediğim gibi şu diz mesafesi olsun, şu kafa mesafesi olsun. Ben bir doksan boyundayım. Şöyle bindiğim zaman rahat bir şekilde yolculuk edebiliyorum. Hem burada eşya gözleri, orijinal koltukları bunlar, Urban paket. En azından burada Isofix bağlantıları falan var. Gördüğünüz gibi geniş bir ferah bir araç. Yani dört cam otomatiği var. Yani bunu söylemek şey değil yani. dört cam otomatiği var ya, iki bin on yedi on sekiz model arabada iki bin yirmi üçte yaşıyoruz. Bunu söylemene gerek var mı falan diye. Ya Toyota Auris'lerin bile arka camları manuel iki bin on altı iki bin on yedi model arabada. E Clio beşlere bakıyorum manuel. Yani bu arabada bunu, yani bu arabada dört cam otomatik var yani. Demek istediğimi anladınız mı? Yani söylemek için değil, aklıma geldiği için söyledim onu da. Şöyle bagajına baktığımız zaman da görüyorsunuz bir aile kullanımının olduğu belli burada. Bebek arabası rahatlıkla koyulabilir. Bagaj hacmi gayet büyük. Derinliği de gayet güzel. Yedek, yedek lastiğimiz de altında gördüğünüz üzere. Hani bagaj hacmi olsun, dış genişliği olsun tercih edilme nedenlerinden bir tanesi. Şöyle söyleyeyim, şimdi motorlarından da bahsedersek, şimdi bu bütün motorlarını kullanmış biri olarak söylüyorum. Bu arabanın bütün motorlarını kullanmış biri olarak söylüyorum. bir dört Fire Cross var biliyorsunuz, videomuz YouTube kanalımızda da çok Cross'la alakalı videolar var. Araba bir senede kırk bin kilometre yol yaptı bir dört Fire. Elhamdülillah maşallah bir kere tık çıkartmadı. Yani biz hala biniyoruz. Her gün bu araba yüz, yüz, iki yüz kilometre yol yapıyor. Cross bir dört Fire. O bir dört Fire motor bile mesela benim hep kafamda soru işaretleri vardı, acaba ne olur falan filan, yağ yakma problem çıkartır mı diye. Bir senede kırk bin yaptık, tık yapmadı maşallah. Bu bir üçlerin bir altıların zaten yapacağını aklımın ucundan geçirmiyorum yani, onu söyleyeyim. Yani bu arabalar diyorlar yani anahtar değmeden dört yüz beş yüz kilometre yapıyorlar. Evet, bu doğru. Kesinlikle ben bunu gördüm de yani, hem taksi çıkması olsun, takside bindim, takside dört yüz beş yüz bin beş yüz elli bin kullanan insanlarımız, vatandaşlarımız var. Keza motor demişken Renault bir beş motorları da çok sağlam motor. Ama bir üç dizelleri de çok sağlam. Performans olarak, yakıt tüketimi olarak sizleri kesinlikle tatmin edecek. Rampalarda gitmeme gibi bir durum yok. Bu arabada bir üç turbo motor var. Ama dediğim gibi sadece bir üç motor üzerinde konuşmak doğru değil. Bütün motorlar hakkında konuşursak yani siz ne istediğinize bağlı. Performans, güç, tork istiyorsanız bir altıyı tercih edebilirsiniz. Ama ben vergim düşük olsun, yakıt tüketimim düşük olsun. Zaten ben şehir içi seksen doksan, şehir dışı yüz on yüz yirmi geçmiyorum. bir üç al abi. bir üç al. Ha ben diyorsan bir üçe o kadar fazla para vereceğime gider bir dört Fire alırım. Yeni kasa alırım aynı para diyorsan bir dört Fire al abi. Ama onda biraz tork düşük olduğu için, atmosferik olduğu için biraz seni üzebilir bir üçe göre. Hani bu da aklınızda bulunsun. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ekstra olarak söylemediğim aracın özellikleri de gerçekten çok. Şimdi bu araç iki bin on yedi Urban paket. Şimdi bu aracın Lounge paketleri var biliyorsunuz. Hani bu aracın Lounge Plus paketleri var. Dolu paketlerinde. Dolu özelliklerini tercih ederseniz. Şimdi bu arabada mesela deri vites topuzu var. Deri direksiyon var. Bu iki bin on yedi model. Ama iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi launchlarında çok şeyler var. Bu eski bir ekran. Biliyorsunuz bu ekranı sevmeyen de var, seven de var. Ama yeni ekranları, Urban'daki ekranlar çok güzel. Hele hele Lounge'daki ekranlar daha güzel.
Karartmalı dikiz aynası var. Hayalet gösterge, Apple CarPlay, geri görüş kamerası, koltuk ısıtma, kör nokta şerit takip gibi bir sürü özellikleri var. Bu araba yani fiyatına göre tercih edilebilecek bir arabalardan bir tanesi. E Cross diyoruz. Şimdi bir dört Egea Cross diyoruz. Urban aldığınız zaman çelik jantı, dış görünüşü, bagaj hacmi, iç genişliği, farlarının led olması tercih edilebilecek mi? Sebeplerden bir tanesi zaten bu. Egea'yı tercih edilebilecek sebeplerden bir tanesi. Ha şimdi şöyle bir kullanıcılarımız da var. Şimdi biz bugün Egea'dan konuşuyoruz. Ben kendi düşündüğüm fikirlerimden bahsediyorum sizlere. Sizlere daha iyi bir fikir sunabilmek için, daha iyi bir karar süreci olsun diye bu videoyu çekiyorum. Bu arabayı tercih etmek yerine başka bir modeldeki Alman, Japon, Kore vesaire başka ülkelerin markalarını tercih edecek insanlar da var. Ama şöyle söyleyeyim, onların fiyatlarının yüksek olmasından dolayı bu aracın fiyatının özelliklerine, modeline, kilometresine göre vermiş olduğu avantajlar, fiyat avantajı, temizlik avantajı, model avantajı olduğu için insanlar bunu tercih ediyorlar. Şimdi bu aracın tabii alınabilme sebeplerinden bahset ama bu arabayı beğenmeyenler de var. Ama şimdi o insanlarla tartışırken, konuşurken hani bazı şeyleri doğru kategoride değerlendirmek çok önemli. Yani şimdi siz bu arabayı fiyatına göre değerlendireceksiniz. Bu arabayı modeline göre değerlendireceksiniz. Sunduğu özelliklere göre değerlendireceksiniz. Şimdi sen bu arabayı gidip Passat'la bir araya tutamazsın yani. Anladın mı? Tutamazsın. Passat'ın değeri bir milyon, bunun değeri beş yüz elli milyar. Bununla karşılaştırırsan sen zaten çok yanlış bir karşılaştırma yapmış olursun. Şimdi bu arabayı alıyorsun beş yüz elli milyara. Gideceksin beş yüz elli milyara ne alabiliyorum diye bakmak çok önemli. İnsanlar zaten hatayı burada yapıyor. Ya ben Egea alacağım ama işte yüz milyar daha koyarım, işte Golf alırım, Passat alırım. Ya al al. Ya Honda Civic al. Alma demiyorum. Tamam, onlar daha iyi bir araba. Bunu söylüyorum. Eyvallah ama şimdi kardeşim iki bin on iki, iki bin on üç, on dört Civic F B yediler olmuş sekiz yüz bin lira. Araba yüz binde, yüz elli binde, iki yüz binde, üç yüz binde, sekiz yüz bin lira. E şimdi bakıyorsun arabanın sağ çamurluğu boyalı, kapıda bilmem ne lokal boya var, bilmem ne var. Anladın mı? Araba yüz elli binin üstünde. Şimdi yedi yüz sekiz yüz bin lira. Abi yedi yüz sekiz yüz bin lira gidiyor adam Egea Cross'un bir dördünü beş bin kilometrede alıyor. sıfır kilometre alıyor. Demek istediğimi anladınız mı? Buna göre hareket edin. Yanlış bir karar karşılaştırma yapmayın. Ben bazı insanlara bunu söylüyorum. Tabii anlayabilecek insanlarla bunun tartışmasını yapıyorum. Ama kendini Egea'ya, Renault arabalarına, işte başka arabalara kötüleyecek bir adam, kapatmış bir adama ben bunu nasıl anlatabilirim ki? Anlatamam. Doğru bir segmentte hareket edin. Ben bu arabayı kuzenime aldırdım. Dedim Egea alalım. Neden? Abi fiyatına göre performansı, yakıt tüketimi, geniş iç hacmi, bunlar bu arabanın almalımıza sebep oldu. E şimdi daha fazla bir paramız olmuş olsaydı Focus alırdık. Daha fazla bir paramız olmuş olsaydı işte Toyota Corolla alırdık. Daha fazla bir paramız olmuş olsaydı Volkswagen Jetta alırdık. Passat da alırdık. Biz her zaman paramıza göre alınabilecek en mantıklı ürünü tercih ediyorsak buna göre hareket edelim. Bu arabayı almak isteyenler bu videoyu izle-, zaten izliyordur. Başka kim izleyebilir? Bu arabayı tercih etmek isteyenler bu arabayı tercih, bu videoyu izliyordur. Onun için Tekrar son bir kere daha söylüyorum. Fiyat performans olarak verdiği hisler, verdiği özellikler gayet güzel. İmkanınız varsa daha iyi arabaları alabilirsiniz. Hani sonuçta temiz araba almak istiyor ama parası, bütçesi yetmiyor. E bu mecbur Egea'yı alacak abi. Başka araba yok. Ama daha fazla bir bütçesi olup da bu arabayı almak yerine başka bir araba alabiliyorsanız gidip de onu tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.